Arkadaşlar herkese merhaba. Kardeşimle kendi kanalıma aynı anda video çekiyoruz arkadaşlar. Hem kardeşimin kanalında bu video var hem de benim kanalımda arkadaşlar bu video. Yani birazcık değişik bir şey yaptık arkadaşlar. Sıkıntı olmaz herhalde. Aha bana geliyor örümcek arkadaşlar. Yani arkadaşlar hem benim kanalıma, aha bu adam oldu. Yani arkadaşlar hem benim kanalıma hem de kardeşimin kanalına video çekiyoruz şu anda. Yes. Oh my god. Evet arkadaşlar, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Evet, buradan atlamak için oy veriyoruz. Kardeşim de ben, kardeşimle ayrı, ben de ayrı göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Hem kardeşimin hesabından konuşuyorum hem kendi hesabımdan. Çok garip. Arkadaşlar bu tarz iki kişilik videolar için like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlar, yorum yazın arkadaşlar ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi zıplama yok arkadaşlar oyunda. O yüzden kızmayın. Arkadaşlar bu videodan sonra Romboyan Friends çekeceğiz. Merak etmeyin. Arkadaşlar birazcık korku oyununa benziyor ama değil yani. Merak etmeyin. İzliyorsanız izleyin yani. Sıkıntı olmaz. Evet. Hayır. Ölüyorum. Ee, e, ölüyorum. Ee, arkadaşlar. E, e. Öldüm şimdi yani sizi izleyemeyecek miyim? Ha, izle var tamam. Buradan arkadaşlar şimdi kardeşimi izleyeyim ben. Allah'ım yarabbim. Hemen öldük ya. Şimdi arkadaşlar buradan izliyoruz kardeşimin. Şunun suratına bakın ya. İki tarafta da konuşmak gerçekten değişik oluyor. Neyse ben şimdi kardeşime anlatayım. Şimdi arkadaşlar yürüyor. Örümcek, örümcek, örümcek. Bak orada ağ var, oraya yakalanırsın. Zıplama da yok ki oyunda arkadaşlar. Ha onu al. Yalnız sende yeşil anahtar mı vardı? Açtın mı kapıyı? Açmadıysan onu geri al. Çünkü o işine yarayabilir. Keşke arkadaşlar oyuna geri girebilsem ya. Şimdi iki saat onu izleyeceğiz. Evet şimdi. Bence merdivenden yukarı çık. Yukarı katta olabilir. Şimdi. Yeşil anahtarı arıyor arkadaşlar kardeşim. Şurası mavi. Ha anahtarı, yeşil anahtarı koy ya koy. O mavi kapıyı açtıktan sonra alınıyor. Tak, takılıyor.
Aha örümceği, örümceği sersemletmişler. Arkadaşlar şu an tek kardeşim oynuyor. Diğerleri hiçbir şey yapmıyor. Yeşil anahtarı bile almadılar daha yine. Evet buraya git kardeşim, bakalım ne olacak. Evet. Burada ne var? Turuncu anahtar. Turuncu kapı açıldı mı ki? Evet arkadaşlar açılmış. Şimdi. Kardeşim yürüyor. Koşuyor, koşturuyor. Örümcek bence dışarıda. Evet orada geliyor. Arkadaşlar ben bir de örümceği izleyeyim. Evet. Arkadaşlar niye örümceğin gözü yok derseniz örümceğin şundan dolayı gözü yok. Ama bu odaya giremiyormuş arkadaşlar örümcek. Kapıdan geçemiyor gördüğünüz gibi. Bu oda ona küçük geldiği için arkadaşlar giremiyor. Demek ki orada da hile yapabiliriz arkadaşlar. Örümceği sinir edebiliriz. Çıktı gibi yapacak, bir anda yiyecek. Hileci. Arkadaşlar niye yüzü yok derseniz çünkü örümcek olan kişiyi yanlış yapmışlar birazcık. Örümceğin kamerasından izliyoruz şu an. Aha kardeşim arkanda. Arkanda örümcek var. Seni takip ediyor. Hah orada kal, oradan oradan gelemiyor. Orada gelemiyordu kardeşim. Bunu yiyor arkadaşlar. Kardeşimi izliyoruz. Kurtul, kurtul. Hadi kurtulman lazım. Hayır. Arkadaşlar kardeşim masalara vuruyor. Zıplasaydın kaçabilirdin belki. Yok arkadaşlar bir fare bir şey olmuyor arkadaşlar. O yüzden biz örümceği izliyoruz. Kaçamayacaklar arkadaşlar büyük ihtimalle. Boş boşuna izliyoruz. O yüzden bence örümcek kazansın. Var ya bak bu çocuk hile ha. Şu çocuk hile arkadaşlar. Elinde habire sprey geziyor. Bu çocuk görev yapmıyor ama. Neyse arkadaşlar biraz sonra kardeşimle ben tüm görevleri yapmaya çalışacağız. Zaten biz kardeşimle bu oyunu iki kere bitirmiştik. Arkadaşlar kardeşimde yeşil anahtar varmış ama öldüğün için yeşil anahtar ilk başa geri gider. Orada kalmaz yani. Örümcek oynamamaya başladı arkadaşlar. Sinir oluyorum ya. Şunu ye hadi. Aha yeni yeşil anahtar çocuktaymış. Oraya koydu. Şimdi ne olacak bakalım. Aşağı atlarsa. Hadi örümcek onu kap ya. Hadi şu çocuğu kap örümcek. Her yer tuzak falan kur. Çocuk da hep habire kaçıyor arkadaşlar. Biraz kötü oynuyor. Ama oynamak zorunda. Like atıp abone olun lan. Evet şimdi devam ediyoruz. Bakalım ne olacak. Çocuk buradan yukarı çıktı sonra aşağı iniyor. Ne oluyor anlamıyorum arkadaşlar. Sprey vardı. Bir dakika arkadaşlar, daha önce çocuğun elinde turuncu turuncu şey vardı lan, ne oluyor? Daha önce arkadaşlar çocuğun elinde turuncu anahtar vardı. Bir anda sprey oldu.
Arkadaşlar hile. Bir reportlayalım da. Neyse şimdi videoda reportlamaya gerek yok arkadaşlar. İki saat bunu bekleyeceğiz arkadaşlar. Örümcek şunu bir yeseydi. Örümcek nerede? Aşağıda bekliyor sinsi. Sinsi örümcek aşağıda bekliyor. Hemen çocuk kaçıyor ha. Böyle olursa oyun bitmez ki ya. Arkadaşlar iki saat bunu bekliyoruz. Çocuk anca kaçıyor. Arkadaşlar oyun bitmezse video da çok yavaş ilerleyecek. Aha orada. Lan bir gelmesini bekliyor örümcek. Mal mısın ya? Arkadaşlar örümcek kötü oynuyor. Gördüğünüz gibi bayağı bir kötü oynuyor. Örümcek duvara tırmanıyor. Var ya düzgün oynasa keşke şu örümcek. Arkadaşlar bu arada duvardan çıkması merdiven olması. Merdivenden çıkıyor yani. Hemen ölüyorsun ya hemen. Keşke şu örümcek kapıyı kapatsa orada onu öldürse. Yok arkadaşlar böyle olmayacak. İki saat bunu bekliyoruz ya. Ha şunu tut, yapış artık. Hadi örümcek sana güveniyoruz, aşağıdan çık. Bir şeyler yap. Örümcek daha yeni geliyor arkadaşlar ya. Aha! Örümcek! Koş! Örümcek ya. Keşke birazcık daha örümcek hızlı olsa arkadaşlar. Örümceği niye destekliyorum diyenler için hemen video devam ederdik videoya. Kapının önüne kurmuş ha. Deliriyor arkadaşlar, deliriyor. <clears throat> Tavana mı çıkacak? Bak bak tavana çıktı, bak bak. Onu bekliyor. Bak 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 bak. Kafası niye bunun kırmızı lan? Adam bekliyor. Adam nerede? Adam tavana çıkıyor. Şimdi var ya çok iyi bir kapışma gelecek. Aha hadi. Yes. Sonunda. Örümcek aşağı düştü ya. Arkadaşlar harbiden örümcek mal ya. Aşağı düştü ya. Arkadaşlar heyecan yaptı. Deli ya bu örümcek, deli deli. Arkadaşlar bu örümcek deli. Ne güzel kazanacaktı, aşağı atladı ya.
Hadi artık şunu ye, şunu ye. Arkadaşlar bakın eğer orada durursanız onu da yiyemiyor. Haberiniz olsun. Bu da hile taktikleri. Örümcek bence oynamıyor arkadaşlar. O bayağı bir kötü oynuyor. Ya da bunlar yine kardeş. İnadına yapıyor arkadaşlar. Ama benzemiyor yani kardeşlerine. Atları farklı arkadaşlar. Atları farklı bakın. Atlarının en azından bir şey aynı olması lazım da. Hem de karakterleri de çok benzemiyor. Zaten benzemesine gerek yok. Neyse. Zaten birbirlerine daldıkları için arkadaşlar kardeş olma ihtimalleri yok. Anca bu da tavanda bekliyor ha. Anca bu örümcek de tavanda bekliyor arkadaşlar. Aha çocuk yakalandı. Hadi koş artık ya. Sonunda sonunda. Ya ama arkadaşlar çocuk hile. Bakın daha yine elinde anahtar yok muydu? Nereden çıkardı onu? Bir de oyunda artık o kadar çok şeyim var ya. Bence çocuk reportlayacak arkadaşlar. Bu çocuk artık reportlayacak. Hile arkadaşlar bu. Baya basbayağı hile. on dakikadır oynayamıyoruz arkadaşlar ya. Arkadaşlar videonun son iki dakikasında da oynayalım. Sonra videoyu burada bitirmek zorunda kalacağız. Çünkü kardeşimin YouTube kanalına sadece on beş dakikalık video yayınlıyoruz. Ondan biraz sıkıntı var ama sonra onu düzelteceğiz. Merak etmeyin. Evet bekliyoruz. Artık ölmesi lazım ya şu çocuğun. Burada örümcek takılı kaldı arkadaşlar. Sinirleniyor, bir şeyler oluyor. Diğer çocuk oyunu bitiriyor arkadaşlar ve örümcek oyundan çıktı. Evet arkadaşlar örümcek oyundan çıktı ve çocuk oyunu bitir artık. Bitir ya. Bitir. Bir şey söyleyeyim, bitiremezse ağlar ha. İnadına yap. Ah sonunda ya. Oyna. Arkadaşlar maç devam etmiyor. Oyun ha tamam. Şimdi kardeşim burada videoyu bitirelim. Tekrardan başlatalım. Görüşürüz arkadaşlar. Part iki geliyor. Bay bay.